Günaydınlar. Bugün konuğumuz sevgili Pavel. Kendisi 38 yaşında, Londra'da yaşıyor. Bize 6 ay önce gelmişti. 265 kilo ile geldi. Biz kendisine ameliyatın riskli olduğunu, önce mide balonu ile biraz kilo verdikten sonra ameliyat olmasının daha güvenli olabileceğini söyledik ve bir hafta önce de kendisini 230 kilogram ile ameliyat ettik. Pavel, hoş geldin.
Добре дошъл първо.
Здравейте.
Süreç senin açından nasıl geçti? Aslında hemen ameliyat olmak istiyordu. Balon taktırmak çok istemiyordu. Ama bu 6 ay içerisinde de balonla bir 35 kilo kadar verdik. Bu dönemde zor oldu mu? Nasıl oldu süreç?
Искаме да попитаме първо как беше цялостният процес за теб, понеже ти когато дойде за пръв път преди 6 месеца при нас, беше с нагласата за операция. Но всъщност ние първо ти предложихме стомашния балон. Как ти се стори целият този процес, през който ти премина? Малко да ни разкажеш.
Ами, <laughs> трудно, но струва си да се доверите на доктора, защото колкото и да си мислим, че знаеме, те са професионалисти. И аз реших да поема риска и да забавим целия процес, за да е всичко по-сигурно.
Zordu aslında. İlk başta evet ben hani bütün riskleri kabul etmiştim ama ona rağmen siz bir profesyonel olarak yani size güvenmemiz gerekiyor. İlk başta bunu söylemeliyim. Herkesin doktorunu dinlemesi gerekiyor. Çünkü siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla şu anki durumdan memnunum.
Teşekkür ederim. Burada vurgulamak istediğimiz, çok yüksek kilolarda hastalarımız ameliyat olabilirler. Ancak kabul edilebilir kiloların üzerinde olduğunda, yani 260 kilolarda, 270 kilolarda ameliyat olduklarında bazı riskler, anesteziyle ilgili riskler daha fazladır. O nedenle mümkünse balonla ya da diyetle, başka yöntemlerle önce kabul edilebilir kilolara gelmelerini istiyoruz. Daha sonra da ameliyat öneriyoruz. Şimdi bir hafta önce ameliyat oldu kendisi ve 7 kilo verdi. Fark ediyor mu kilo verdiğini bir haftada? Bir değişiklik var mı?
Горе-долу преди около една седмица всъщност беше самата операция. Около 7 кг сме загубили към момента. Усещаш ли някаква разлика в себе си и как се чувстваш?
Ами отоците ми по краката са доста по-малко, забелязвам. По-леко се движа. Има още болки, но доста по-бързо се възстановявам.
Доста по-добре.
Не е както си мислех, че
Tahmin ettiğimden daha hızlı toparlanıyorum. Aslında daha kötü olmasını bekliyordum. İlk başta fark ettiğim şey ayaklarımdaki ödem azaldı ve hareketlerim daha kolay oldu.
Hı hı. Daha kolaylaştı.
Daha kolaylaştı.
Yani kapalı ameliyat olduğu için tabii ki iyileşme süreci daha hızlı ama burada bizim vurgulamak istediğimiz hem Pavel için hem diğer hastalarımız için diyete uyum çok önemli. Yani ameliyattan sonra da diyete uymak hem kolaylaşıyor hem de dikkat ettiğimiz takdirde sağlıklı ve doğru bir şekilde kilo veriyoruz. Burada önemli olan diyetisyenimizin verdiği dengeli beslenme listesine uymak.
Това, на което искаме да обърнем внимание за всички пациенти, е, че трябва да спазваме препоръките, които диетоложката и ние даваме, за да може да имаме по-добър резултат съответно и да прекараме по-полезен процес изобщо тук нататък.
Biz şimdi uzaktan kendisini belli aralıklarla laboratuvar tahlilleriyle izleyeceğiz.
Понеже живееш далече и от тук нататък ще се проследяваме през известно време с кръвни изследвания, които ще искаме да си направиш там и да ни изпращаш.
Herhangi bir eksiklik olduğunda, problem olduğunda önerilerimizi ileteceğiz.
Когато установим, че има някакъв дефицит или изобщо някакъв проблем, съответно, макар и отдалече, винаги ще сме в контакт, за да можем да бъдем полезни и да даваме адекватни съвети.
Да.
Umarım bir sene sonra da onu ideal kilosuna yaklaşmış bir şekilde göreceğiz.
И се надяваме след една година вече да сме достигнали абсолютно така нормалните килограми като за твоето тяло.
Дано една година да стигне. <laughs>
Umarım bir yıl yeter bunun için.
Yani kilosundan dolayı biraz zorlanabilir ama gene de 110'lu kilolara geleceğiz diye düşünüyorum yani.
Предвид килограмите, с които започваме, може малко да ти бъде трудно, но не е невъзможно и съответно очакваме до около 110 килограма да достигнем след около една година.
Спазвам режима на 100%. Съветвам и всички останали <laughs> така да правят.
Herkese tavsiyem %100 diyete uymaları. Ben de çünkü bunu yapacağım kendi açımdan.
Hem röportaj için hem de bize güvendiği için teşekkür ediyoruz. Ekibimize güvendiği için, bizi tercih ettiği için kendisine teşekkür ediyorum.
Благодарим както за това интервю, така и за това, че избра нашия екип и ни се довери за това пътешествие.
Аз благодаря, аз благодаря.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.